Herkese merhaba. Bu bizim ilk YouTube videomuz. Biraz heyecanlıyız.
Ben uzman klinik psikolog Melisa Yudum Tabak.
Ben de uzman klinik psikolog Elçin Saral. Ben çift, aile ve çocukla çalışıyorum ama daha yoğunluklu olarak çiftlerle ve ailelerle çalışıyorum.
Çift terapistimiz olur kendisi. Ben de yeme bozukluğu alanında çalışan bir uzmanım. Bugün duygusal yeme ve ikili ilişkiler arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz.
Evet, biliyorsunuz ki çiftler çoğunlukla çatışmalardan sonra çift terapisine başvuruyor ya da böyle onlar için son nokta olan bir yerdeyken başvuruyorlar. Ee, bugün böyle bir örnekle bunu açıklamak istedik size. Çünkü genelde çiftler yaşadıkları duyguyu e, yönelttikleri yer yemek oluyor ilk etapta. Dolayısıyla ikisinin arasındaki ilişkiye bir bakalım istedik.
Duygusal yeme yaşayabilirler çiftler bazı çatışmalardan sonra, değil mi hocam?
Evet.
Ee, örneğin bir çatışma örneği verirsek onun üzerine yorumlayabiliriz belki.
Olur. O zaman şöyle bir örnek vereyim. Mesela bir çift düşünün. Ee, büyük bir çatışmaya giriyorlar. Çatışma konusu e, aileler ve aileler yüzünden işte çift çatışmaya başlıyor. İşte partnerlerden bir tanesi söyleyeceklerini söyleyemediği için ya da partnerinden alması gerektiği cevabı alamadığı için hayal kırıklığına uğruyor ya da değersizlik hissinde oluyor. Diğer partner daha öfkelenen ve taşan bir tarafta diye düşünelim. Öfke patlaması yaşıyor ve işte nabzını da kontrol edemediği için artık taşma durumuna geliyor. Şimdi böyle durumlarda genelde aldığım kısımda şöyle bir şey var. Yani ne yaptınız diyorum peki sonrasında. Hani sakinleşmek için onlara bir alan tanımalarını söylüyorum çünkü. İşte o alan tanıma kısmında yemek yiyorlar kesinlikle.
Yemek mi yiyorlar?
Ee, işte hemen bir su içtim diyen var. Ee, bir kahve iç, acı bir kahve içtim diyen var. Abur cubur yedim diyen var. Şimdi bunların anlamlarını Melisa'dan dolayı biliyorum ama e, yeme bozukluğu alanında, yani yeme alanında çalışan bir uzmandan dinlemek ilişkiler kısmında da daha kıymetli olur.
Ee, şimdi şöyle düşünelim. Aslında genelde neden yemeğe gidiyoruz? Ee, en kolay herhalde rahatlatma e, aracıdır yemek böyle durumlarda. Yani olumsuz bir duygu yaşıyoruz ve telafi etmek istiyoruz.
Evet.
Bu telafi davranışları yemek yeme olabilir, e, dışarıya çıkıp yürüyüş yapmak olabilir, e, duşa girmek olabilir.
Evet.
Yani çok farklı alanlar olabilir ama yemek yemek genelde en sık tercih edilen tarafta. Biz de bunu aslında duygusal yeme olarak tanımlıyoruz. E, böyle bir durumda öfkelenen taraf daha böyle çıtırtılı, kıtır kıtır şeyler yiyebilir gerginliğini ve öfkesini atmak adına. E, hayal kırıklığı yaşayan tarafsa eğer böyle sevgiye, ilgiye, bir onay almaya ihtiyacı varsa daha böyle tatlı, daha böyle hamur işi tarzında şeyler tercih edebilir.
Hmm. Hmm.
Bu da aslında duygularımızla bağlantılı bir yeme tercihimize gitmiş oluyor.
Yani ilişkilerde aslında o zaman şunu söyleyebiliyoruz. İlişkilerde yaşanılan çatışmalar sonucu e, yenilen yiyeceklerin de bir anlamı var.
Evet, olabilir. Yani yaşadığımız çatışmanın sonucunda ortaya çıkan duygu, e, ne yediğimizi belirleyebiliyor.
Güzel. Yani bu ilişkilerde e, bazen çünkü çok şöyle oluyor. İşte çok çatışıyoruz mesela, bunu da sorabilirim o zaman sana. Mesela çok çatışıyoruz, moralim çok bozuk ve hiçbir şey yemek istemiyorum.
E, burada da bazen, e, o açlık tokluk sinyallerimizi kaybedebiliriz. E, ama tabii ki burada bedenimizin yemeğe ihtiyacı olmadığı anlamına gelmez. Örneğin, e, bir haftadır, e, partnerinizle aranız biraz bozuk diyelim ki ve canınız hiçbir şey yemek istemiyor, yataktan çıkmak istemiyorsunuz.
Hı hı.
Yani tabiri caizse depresyonda gibi hissediyorsunuz ve yemek yeme, e, isteğiniz gitti. Yani açlık belirtilerim yok oldu diyenler oluyor.
Hı hı.
E, ama bu demek değildir ki vücudumuzun yemeğe ihtiyacı yok. Bu anlama gelmez. E, nasıl ki bir, e, arabanın benzin göstergesi bozuldu diye benzine ihtiyacı yok diyemeyiz. E, aynı şekilde bedenimizin de, e, acıkmıyoruz diye yemeğe ihtiyacı olmadığı anlamına gelmez. Her şekilde, e, beslenmeye ihtiyacımız var. Sadece oradaki bedenimizle olan ilişkimizde bir kopukluk meydana gelmiş. Onu tekrardan, e, düzeltmemiz gerektiği anlamına geliyor böyle durumlarda.
Peki tamam, hani çatışma yaşandı, işte bir hafta hiçbir şey yemedi diyelim partnerlerden biri ya da ikisi de bu arada, hani ikisi için de olabilir.
O da olabilir.
Ee, peki barıştıktan sonra işte düzeldi araları, çatışmalar dindi, uzlaşıldı bir şekilde diyelim. Çatışmadan sonra yenilen ilk yiyeceğin çok aşırı yenmesinin anlamı ne? Var mı böyle bir anlam ya da?
Ee, yani eğer ki öyle bir anlamla ilgili bir araştırma yok ama şimdi uzun bir süre eğer o bir hafta mesela hiçbir şey yemedim, e, acı çekiyordum, yemek yemek istemiyordu canım vesaireden sonra tabii ki büyük bir yeme ihtiyacı olabilir.
Hı hı.
Özellikle barışmanın da getirdiği bir mutluluk duygusuyla yemeğe karşı böyle bir daha açıklık olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu aslında normal karşılanabilen de bir durum. Çünkü sonuçta beden bir hafta boyunca, e, enerji eksikliği çekti ve bunun telafisi yapılacak. E, ama böyle durumlarda işte aslında yemek orada bir barışma ödülü gibi bir şey oluyor. Yani yemeğin zaten kültürümüzde de, e, anlamları çok farklılaşıyor da burada da çok farklılaşıyor.
Hmm. Evet.
E, mesela date'e çıkarken de bir yemeğe çıkma, e, durumları. Yani bir yiyecek var hep, her zaman var.
Evet. Aile yemekleri bu arada.
Aile yemekleri, bayramlar. Yani bizim kültürümüzde yemeklerin büyük önemi var. İlişkilerde de bence önemli.
Peki ben öneriyorum mesela, yani e, yemek olarak <laughs> önermiyorum ama hani e, mesela bir kültürel olarak bizim toplumumuz, çünkü biliyorsunuz yani geniş ailelere önem veren, aile kavramını kutsallaştıran bir yerdeyiz ve ailelerin bir arada olabildiği en genel yer neresi? Hani sabah kahvaltısı çok olmuyor, öğle çok olmuyor ama akşam yemekleri biraz böyle kutsanan bir yerdedir, daha önemli olan bir yerdedir.
Akşam yemeği. Evet.
Mesela bu konu hakkında senin e, yönteminde bir belirlenen bir şey var mı? Bize söyleyebileceğin.
Yani akşam yemeklerinin kültürümüzde değeri büyük. Özellikle bizim kültürümüzde büyük.
Evet.
Ee, olabildiğince ailelerin bir arada yemek yemesi bence çok önemli bir noktada. Hem kültürümüzde yeri önemli olduğu için hem de birleştirici bir gücü var yemeğin. Yani bunu kabul etmekte fayda var.
Hı hı. Evet.
Ee, ama kapitalist sistemle birlikte kişiler artık bireysel, yani tek başlarına yemek yemeye evrildikleri için veya böyle hızlı hızlı hemen geçiştirip işe devam etme noktası olduğu için bu işte biraz bence sağlıklı bir tarafta değil. Yani akşam yemeklerine katılmanızı tavsiye ediyorum. Aileniz bir sofrada oturuyorsa odanızda yemek yemek yerine, kendi inzivaya çekilip orada yemek yerine e, aileyle sofraya oturmak hem daha yavaş, sindire sindire hem de daha sağlıklı yemek yemenizi sağlayacak. O yüzden ilişkilerde de, yani aile e, kültüründe de bir arada yemek yemenin önemini vurguluyor olman bence çok şahane. Çünkü zaten bu çok önemli bir noktada.
Evet, yani genel olarak söylediğim şey şu oluyor. Yakınlığınızı ve bağınızı arttırır. Çünkü bu bir ritüeldir aynı zamanda. Yani rutinlere oturtmak, mesela benim terapi çeşidimde rutinlere oturtmak sağlıklıdır belirli şeylere.
Evet, evet, ritüel.
Aslında hani terapinin aynı gün ve aynı saat olmasını istememizdeki sebep de o rutinlere oturmak.
Hı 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 hı.
Mesela sende böyle bir alışkanlıklar ne durumda?
Alışkanlık haline gelmesi. Ee, yani danışanlarımla mı?
Yemek kısmında. Mesela böyle rutinler oluşturuyor musun?
Yemek kısmında rutinler oluşturuyoruz. Şöyle beslenme düzeni e, oluşturmasını öneriyorum. Eğer ki bir beslenme takibi almıyorsa herhangi bir beslenme uzmanından.
Bu arada herhangi bir, onu söyleyecektim tam. Herhangi bir diyetisyen değiliz. Dipnot.
Evet, tabii ki. E, ben yeme bozukluğu uzmanıyım ama tabii ki bir diyetisyen değilim. E, danışanlarımın beslenme takibi almasına ihtiyacı olduğunu düşündüğüm noktalarda onlar da istiyorlarsa muhakkak bir beslenme uzmanına yönlendiriyorum. E, ama ben de genel olarak şunu öneriyorum. Ne yedikleri değil de aslında nasıl yedikleri kısım bir tık önemli.
Hmm.
E, beslenme düzenini oluşturmasını öneriyorum. Yani saatleri e, belli olabilir. Belli saat aralıklarla yemek yiyebilir. Aç kalmaması çok önemli çünkü bu durum yeme ataklarına sebebiyet verebilir. Dolayısıyla hani aile düzenlerinde de vardır ya, kahvaltı, öğlen yemeği, akşam yemeği.
Hmm.
Aralarda da ara öğünler olur. E, Bunların olması aslında sağlıklı bir hayat yaşamamıza da fayda sağlıyor bir noktada. Yani alışkanlık kısmı, evet, yeme alışkanlığı da yaratılmalı.
Peki mesela şeyi de sorayım. Çift ve aile ve yemek arasındaki ilişki için. Böyle kalabalıklaşan işte kültürümüzde iki tane bayram var tanımladığımız. Ee, ve işte o bayramlarda mesela daha genelde mutlu olunan kısım olur e, bayram sofralarında. Mesela bu kısımda daha çok yemek yenilir.
Evet, tetikleyici olabilir.
Sürekli olarak yenilir.
<laughs>
Mesela bu, bununla ilgili ne diyebilirsin?
Yani şimdi şöyle, özellikle e, kendini kısıtlayan, e, yani diyet e, sağlıksız bir şey değil, yanlış anlaşılmak istemem burada ama bazı diyetler çok kısıtlayıcı ve bu bizim e, fıtratımıza ters. Yani çünkü bizim fıtratımızda kısıtlanmak e, yok. Yani kısıtlandığımız şeye daha çok ilgi duyarız. Yasaklı şeylere daha çok ilgi duyarız.
Evet.
Dolayısıyla da eğer kendini kısıtlayan, uzun bir dönem boyunca böyle hiçbir şey yemeyen, e, hani onu yemeyeyim bunu yemeyeyim, daha böyle işte sadece sebze yiyeyim, sadece işte şunu yiyeyim vesaire tarzında giden insanlar bayram sofralarında, tatillerde, açık büfelerde e, çok daha fazla yemek yiyebilirler.
Hmm.
Bunun da nedeni aslında o onlar için uzun bir kısıtlanmanın son noktasında bir ödül olduğu için.
Evet.
Dolayısıyla bunu da tabii ki çok önermiyorum. Yani kısıtlayarak değil de sezgilerimize güvenerek, bedenimizin neye ihtiyacı varsa, doyduğumuzda doyduğumuzu fark edip durarak, aç olduğumuzda açlığımızı fark edip bedenimizi besleyerek ilerlemek e, aslında bebeklerde ve hayvanlarda gözlemlediğimiz normal yeme kısmı. E, çoğumuz şu anda bu kısımdan biraz uzaklaşmış durumdayız.
Peki. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Gayet keyifliydi hocam.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.